Dur la dur dur. Sevdiceğim türküsünü söylüyor. Her kulağa nasip olmaz böyle ses. Azıcık nasiplensin.
Camları silmeye hizmet vermiyor musunuz buradan? Depoyu fulleyince camları temizlemiyor musunuz?
Artık senin araba camı sildirdiğin yerde de değilim. Karşıma çıkma peşimi bırak dediğin yerde de değilim.
Ramazan biraz konuşabilir miyiz?
Sakalarımızı saldık artık daha bozkıra. Daha da hiçbir ateş harlamaz bizi. Nokta.
Yitirdim
Ben seni seviyorum ya. Aha burada böyle emanet gibi duruyor aşk.
Yitirdim
Bak ben seni o gün...
Asuman. Nazik ziyaretiniz için de müteşekkiriz.
Ramazan... Ben seni o gün yanlış anlamıştım.
Bir tek selamına
Asuman'a mı verdin?
Aa, sen bilmiyor musun? Çelenk yanlışlıkla Asuman'a gitti. Asuman da sen gönderdin diye kızdı.
Böyle dümdüz yürüyüp gideceksin. Yüzüme bakmayacaksın, benimle konuşmayacaksın ama artık lütfen beni bir dinle.
Ben her şeyi biliyorum Asuman. Hani Keriman'a gitmesi gereken çiçek sana gelmiş. Hani kızmışsın işte, sövmüşsün. Dağıtmışsın. Sonra gelip beni de dağıt. Asuman'ın beni seveceğine ben inanmak istiyordum ya. Ben hepsini biliyorum. Özür de dileme. Ben anladım Asuman.
Ama bir açık...
Bak bizim olmayacağımız zaten köpeğe verdiğimiz isimlerden belli ya.
Hı? Şanslı olsun mu seviyorsun?
Dertli, gel oğlum.
Ha sen şanslıyı diyorsun.
Senin baktığın yerden şanslı, benim baktığım yerden dertli. Ben seni hiç daha görmeden sevdim kızım.
Gesi bağlarında üç top gülüm var.
Aha tam da buradan geçiyordum. Bu saz evinin bahçesinden senin sesin geliyor.
Hey
Babam dedi ki aşk bir yanlış anlamadır.
Allah'tan kork, sana bana
Evet, aşk yanlış anlamadır. Doğru anlayınca gider. Ben seni doğru anladım ama gitmedi.
var. Hey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var.
Asuman Hanım.
Ölüm varsa bu dünyada zulüm var.
Babanız toplantı odasında. Asuman Hanım. Asuman Hanım, orası anons odası. Ramazan, oraya giremezsin Ramazan.
Atma garibanam,
Yalnız oraya giremezsin. Ama lütfen Asuman Hanım ya.
beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdim.
Ses 1-2. Ses deneme 1-2.
Ses deneme 1-2. Bu şarkı memleketimin tüm gönlü kırık aşıklarına gelsin.
Bu türkü şanslıdan dertliye gelsin.